on dokuz Mayıs Üniversitesi Çocuk Gelişimi mezunuyum. Anaokulu öğretmeniyim. İki yıl boyunca kendi mesleğimi yaptım. Ee, ve sonrasında şu an kendi mesleğimi yapmıyorum. Şu an hayvancılık yapıyorum. Covid sürecinde karar verdim ben buna. Koşuköy'ünde, Samsun Bafra Koşuköy'ünde büyüdüm. Orada yetiştim. İşte babam çiftçiydi zaten. Ve bu Covid sürecinde işten de çıkmıştım. Ve babamın, e, bir gerçekleştiremediği hayalleri vardı. Bu yüzden ben de o hayalleri devam ettirmek istedim ve hayvancılığa başladım. Bu işi ben yapabilirim dedim ve Covid, e, Covid'e yakalandım iki bin yirmi Aralık ayında. Bu, bu, bu süreçte videolar izledim, işte araştırdım, şey yaptım ve Ağrı'dan hayvanları almaya karar verdim. yirmi dört tane hayvan aldım Ağrı'dan. E, araştırma sonucu Ağrı'dan getirmeliydim zaten. Orada daha iyiydi bu piyasa, işte nasıl olurdu. Biraz araştırma yaptım ve yirmi dört tane hayvan getirdim. Bunları, e, ahırıma koydum, işte ahırımı düzenledim. E, bazı sitelerden bulduğum kadarıyla işte beslenme şekillerine karar verdim, düzenledim. E, annem en büyük destekçimdi bu süreçte. Annemle beraber baktık, büyüttük ve şu an işte bir restoranımız var anlaşmalı. O restorana et tedarik ediyoruz.